Benimle beraber derin gevşemeye, şavasanaya hazır mısın? Yere rahat bir şekilde uzanarak beden yüzeyinin büyük bir kısmını yerden destek alır hale getir. Artık kalbimiz vücudumuzun diğer bölümleriyle aynı seviyede. İş yükü biraz da olsa azalmıştır. Merkezi ağırlık noktamız çok genişlemiştir ve bedenimizi dengede tutmak zorunda değiliz. Bu nedenle uzanmak önemli. Tüm dikkatini nefesine ver ve onu takip et. Nefesini yönlendir. Nefesini yavaşlatıp derinliğini arttırabilirsin. Burada önemli olan bedeninle ilgili bir rahatsızlık hissetmemen. Çünkü beden akla rahat olmadığına dair sinyal gönderirse aklında karışıklık yaratır ve istediğin derin gevşemeye ulaşamazsın. Derin nefesler alıp vermeye başla. Nefes dinginleşince farkındalığını bedenine çevir ve bedenin bir yarısının diğer yarısına oranla daha sert ya da daha kasılı olup olmadığını araştır. Eğer böyle bir durum hissedersen kasılı bölgeyi gevşetip bedenin her iki yanının eşit olmasını sağla. Bu önemli bir gözlem. Çünkü günlük yaşamında çanta taşırken, paket taşırken ya da hem telefonla konuşup hem de yazı yazarken her zaman vücudumuzun bir yarısını diğer yarısına oranla daha çok kasarız. Günlük yaşamdaki en basit hareketler bile bedenimizde fiziksel strese neden olur. Biz derin gevşemeye duyularımızı dış dünyadan yavaş yavaş çekerek başlarız. Bir yere uzandığımızda ya da rahat bir koltuğa oturduğumuzda önce gözlerimizi kapatırız. Yani görme duyumuzu dış dünyaya kapatıp iç dünyaya çeviririz. Aynı şeyi kulaklarımızda yapmak o kadar da kolay değildir. Çünkü kulaklarımızı kapatacak bir kapağımız yoktur. Ama biz yine de elimizden geldiği kadar sessiz ve sakin bir yer seçerek duyma duyumuzu geri çekmek için gerekli ortamı hazırlarız.
Bütün bu düzenlemeleri yaptıktan sonra bedenimizi gevşetmeye en alt ekstremizden en uç noktası olan ayak parmaklarımızdan başlarız. Kasılı bir yerin gevşemesi için o bölgenin önce daha da kasılı hale gelmesi ve sonra aklımızın yardımıyla içsel bir komuta gevşemesi mümkündür. Bedeni tam olarak gevşettikten sonra öyle bir noktaya ulaşırız ki artık fizik bedene ait hiçbir kasılı kas, hiçbir ağrı kalmamıştır. Vücut bir külçe gibi ağırlaşmış ve yer çekimine tamamen teslim olmuştur. Öncelikle dikkatimizi sağ ve sol ayak parmaklarımıza yönlendir. Derin nefes al, ayak parmaklarını kasabildiğin kadar kas ve nefesini verirken nefesle birlikte ayak parmaklarını gevşet ve rahatlat. Orada birikmiş olan bütün gerginliği nefesle birlikte bırak. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Yavaşça dikkatimizi sağ ve sol baldır kaslarına yönlendir. Bacağının alt arka kısmındaki kasla derin nefes al. Her iki baldır kasına ayak parmaklarını ileriye doğru uzatarak kas ve nefesi verirken nefesle birlikte baldır kaslarını da gevşet ve rahatlat. Sadece kaslarımızı değil, aynı zamanda orada birikmiş olan tüm gerginliği de bırak. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Dikkatini sağ ve sol uyluk kaslarına yönlendir. Bacağın üst kısmında, bacağın önden ve arkadan saran kaslar. Önce derin bir nefes al, sonra ayak parmaklarını kendine doğru çekerek uyluk kaslarını kasabildiğin kadar kas. Nefes verirken nefes ile birlikte uyluk kaslarını da gevşet ve rahatlat. Sadece kaslarını gevşetmekle kalma. Aynı zamanda orada birikmiş olan tüm gerginliği bırak. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Şimdi dikkatini sağ ve sol kalçalarına yönlendir. Önce derin bir nefes al. Sağ ve sol kalça kaslarını kasabildiğin kadar kas.
Nefesi verirken nefesle birlikte kalça kaslarını da gevşet. Sadece kaslarımızı gevşetmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda orada birikmiş olan tüm gerginliği de bırak. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Ayak parmaklarından kalçalarına kadar olan tüm kaslarını kastın ve gevşettin. Bir kez daha ayak parmaklarından başlayarak kalça eklemine kadar gez. Kasılı bir yer varsa onu da gevşet ve rahatlat. Şimdi bu gevşemenin daha da derinleşmesi için derin nefes al, nefesini verirken A sesini kullan. A sesinin özellikle karın boşluğunda yarattığı titreşimi hissetmeye çalış. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Yavaşça dikkatini karın kaslarına yönlendir. Nefesini tutarken karın kaslarında kasabildiğin kadar kas. Nefes verirken gevşe ve yumuşamasına izin ver. Dikkatini bedenin üst bölümüne kaydır. Sağ ve sol el parmaklarına yönlendir. Derin nefes al, ellerini yumruk yap, kasabildiğin kadar kas. Nefesini verirken nefesle birlikte el parmaklarını da gevşet. Sadece el parmaklarını değil, aynı zamanda orada birikmiş olan tüm gerginliğini parmak uçlarından akıp gittiğini hisset. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Dikkatini sağ ve sol kollarına yönlendir. Önce derin nefes al, sağ ve sol kaslarını kasabildiğin kadar kas. Nefesini verirken nefesle birlikte kol kaslarını da gevşet. Sadece kaslarımızı gevşetmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda orada birikmiş olan tüm gerginliği bırakıyoruz. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Dikkatini sağ ve sol omuzlarına yönlendir. Nefes alırken omuzlarını kulaklarına kadar çek. Nefes verirken nefesle birlikte omuzlarını da gevşet ve rahatlat. Tüm gerginliği ve yorgunluğu bırak.
Omuzlarından kalçalarına kadar tüm beden gevşedi. Bu gevşemenin daha da derinleşmesi için nefes al ve nefesi verirken U sesini kullan. U sesinin göğüs boşluğunda yarattığı titreşimi hisset. Rahat nefes al, vermeye devam et. Dikkatini boynuna yönlendir. Acele etmeden başını öne, arkaya, sağa, sola döndür. Derin nefes al, çeneni göğsüne yaklaştır. Nefesle birlikte başını tekrar eski yerine getir. Boyun kaslarını gevşetmekle kalma. Burada biriken tüm gerginlikleri de nefes ile birlikte bırak. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Dikkatini alt ve üst çene kemiklerine yönlendir. Derin bir nefes al, dişlerini sık ve kas. Nefesle birlikte onları da gevşet. Dudaklarını, dişlerini hafifçe arala. Dilini damağından uzaklaştır. Ağız boşluğunu gevşet ve rahatlat. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Dikkatini yüz kaslarına yönlendir. Dudaklarını büz, kaşlarını çat, yüzünü buruşturabildiğin kadar buruştur. Nefes verirken nefesle birlikte tüm yüzünü gevşet ve rahatlat. Başın ve boynun gevşedi. Şimdi bu gevşemenin daha kalıcı olması için ağzın kapalı M sesini kullan. kullan. M sesinin özellikle kafatası boşluğunda yarattığı titreşimi hissetmeye çalış. Derin nefes al, verirken hmm, rahat nefesler alıp vermeye devam et. Tepeden tırnağa tüm bedenin gevşedi. Şimdi ayak parmaklarından başlayarak yeniden tepeye kadar çık. Kasılı bir kas unuttuysan onu da gevşet ve rahatlat. Orada birikmiş olan herhangi bir gerginlik varsa onu da bırak ve tamamen gevşe. Bedenindeki bu gevşemenin derinleşmesi, daha da kalıcı olması için A, U, M sesinin birleşmesinden oluşan Om sesini kullanarak nefes verirken derin nefes al ve verirken Om sesini çıkar.
Fiziksel bedenimizi tamamen gevşettikten sonra sıra nefesimizi kullanmaya geldi. Derin nefes al, nefesini verirken bacaklarından aşağıya, ayaklarına, ayak parmaklarına doğru gönder. Ayaklarının bu nefesle birlikte gevşediğini hisset. Ayak parmaklarından orada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedenini terk ettiğini düşün. Nefes al, verirken nefesi bileklerine gönder. Ayak bileklerin bu nefesle birlikte gevşediğini hisset. Burada birikmiş olan stresin nefesle birlikte bedenini terk ediyor. Nefes al, verirken nefesini baldırlarına gönder. Burada birikmiş olan tüm stres nefesle birlikte bedenini terk ediyor. Tüm dikkatini dizine, uyluğuna ve kalçalarına ver. Nefes al, nefesini verirken tüm nefesini dizine, uyluğuna ve kalçalarına ver ve burada birikmiş olan stres bedenini terk ediyor. Derin nefes al. Kalçaların ayaklarına kadar tüm bedenin gevşeyip ağırlaştığını hisset. Nefes al, verirken avuçlarına ve el parmaklarına, el bileklerine, ön kollarına, dirseklerine, üst kol ve omuzlarına, omuz eklemlerinden tüm parmak uçlarına kadar ağırlaştığını hisset. Nefes al, karın, karın içi organları, göğüs, ciğerlerin, kalbin, boğazın, sırtın, omuzlarından kalçalarına kadar üst bedenini gevşet. Baş, alt üst çene, dudak, dil, yanak, göz, göz kapakların, alnın, şakakların, tüm başın gevşedi. Bedenini gözden geçir. Tüm bedenini tamamen yer çekimine teslim. Beden tamamen gevşemişken nefesini takip et. Nefesin nasıl yumuşadığını, rahatladığını hisset. Bu yumuşak nefesi tüm bedenine, tüm gereksiz duyguları, düşünceleri ve gerginliği süpürdüğünü Düşün ve gevşe. Bu yumuşak nefes ellerini, el bileklerini, ön kollarını, dirseklerini, üst kollarındaki tüm gereksiz duyguları, düşünceleri, gerginliği süpürdüğünü düşün, gevşe. Ellerinde ve kollarında taşıdığın ne varsa onları tamamen bırak. Bütün yüklerinden kurtul ve gevşe. Şimdi bu yumuşak nefesi karnına yönlendir. Nefesin tüm organlarını ve orada biriken tüm gereksiz duyguları, düşünceleri, gerginliği süpürdüğünü düşün, gevşe. Kalbin, göğsün, ciğerin, bütün gerginliği ve stresi buradan da süpür ve gevşe. Nefesini omurgana yönlendir. Omurgandan kuyruk sokumuna kadar nefesinin orada biriken tüm duygularını, düşüncelerini, gerginliğini süpürdüğünü düşün, gevşe. Baş nefesle birlikte başındaki tüm gerginliğin gidişini gözlemle ve gevşe. Nefesini gözlemle. Nefesin sadece havayı değil, aynı zamanda yaşam enerjisi ve şifa enerjisi taşıdığını düşün. Nefes bedeni terk ederken istemediğin tüm duyguları, düşünceleri, endişeleri, korkular varsa öfkeyi de götürdüğünü düşün. Ne kadar hafifleyip rahatladığını hisset. Bedenini, aklını, duygularını gözlemle. Ne kadar huzur dolu olduğunu fark et. Huzurlu olmak senin özün ve bu huzuru tüm güne, tüm haftaya, tüm yıla ve tüm ömrüne yayılmasına izin ver. Benimle bu meditasyonla eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Namaste.